Merhabalar arkadaşlar. Videoma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kurabiye tarifi yapıyoruz. Öncelikle malzemelerim: bir su bardağı pudra şekeri, üç yemek kaşığı nişasta, iki yüz elli gram tereyağı, bir adet yumurta, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu, üç su bardağı un. Malzemelerimi saydığıma göre şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, burada damla çikolatamız var. Bunu da üzeri için süslemede kullanacağız. Öncelikle uygun bir kabın içerisine yağımı alıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında çatalla iyice eziyorum. Yağımız oda sıcaklığında olursa hamurumuzu yoğurmak daha basit olur arkadaşlar. Yağımı ezdikten sonra yumurtamı ilave ediyorum ve iyice çırpıyorum. Yumurtayı da çırptıktan sonra pudra şekerini ilave ediyorum ve çözülmesini sağlıyorum. İyice karıştırdıktan sonra nişastayı ilave ediyorum ve unu da ilave ettikten sonra kabartma tozu ve vanilyayı ilave ediyorum. İlk önce unumun yarısını ilave ediyorum. Kontrol ederek yoğuralım arkadaşlar. Unun kalitesine göre değişebiliyor. Hamurumuz sert olursa kurabiyelerimiz çatlar, güzel olmaz. Bu aşamadan sonra elimle yoğurma işlemine devam ediyorum. Unumun diğer yarısını da ilave ettikten sonra iyice yoğuruyorum. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Un ölçüm tam geldi. Gördüğünüz gibi yumuşacık, pürüzsüz bir hamur elde etmiş oldum. Hamurumuz elimize yapışmıyorsa, yoğurmuş olduğumuz kaba yapışmıyorsa hamurumuz olmuş demektir arkadaşlar. Hemen şöyle dokusunu da size gösteriyorum ve bir tane deneme yapıyoruz. Hamurumuz olmuş. Şimdi kurabiyelerimi yapma aşamasına geçiyorum. Hamurumdan şöyle ceviz büyüklüğünde bir parça kopardım arkadaşlar. Şöyle avuç içerisinde çok fazla bastırmadan yuvarlak haline getiriyorum. Gerçekten çok pratik, çok basit arkadaşlar. Yarım saat içinde çayınız demlenene kadar kurabiyeleriniz hazır oluyor. Kurabiye hamurlarında tepsiye yağlı kağıt serme gereği duymuyorum. Çünkü çok fazla yapışma olmuyor.
Bakınız, o kadar hızlı oluyor ki anlatamam. Hiç üşenmeden yapabileceğiniz bir tarif. Bütün işlemi bu şekilde devam ederek kurabiyelerimi tepsiye yerleştiriyorum. Kurabiyelerimi yaptığım tepsiye dizdim şöyle. Şimdi damla çikolatayla süsleme yapıyorum. Gerçekten çayın, kahvenin yanına yakışan bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Fırınımı açtım arkadaşlar. yüz yetmiş derecede ısınıyor. on dakika pişirdikten sonra fırının derecesini yüz elli dereceye düşürüyorum. Çünkü bu kurabiyelerin kızarmaması gerekiyor. Bütün süslemeyi bu şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, süslemeleri yaptım. Şimdi pişirmek üzere fırına gönderiyorum. Daha önce de belirttiğim gibi on dakika yüz yetmiş derecede pişiriyorum. Daha sonrasında yüz elliye çekiyorum ve kontrol ederek pişiriyorum. Kurabiyelerim pişti. Gördüğünüz gibi harika görünüyor arkadaşlar. Gerçekten hem pratik hem lezzetli bir tarif. Kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Kurabiyelerimi bozmak istemiyorum. Çünkü bir ablamıza taziye ziyaretine gidiyorum. Oraya götüreceğim. İnşallah tadacak olanlar beğenirler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.